Çekindim senden.
Söyle ya, ne olacak?
Hayatımızda aşk olmazsa anlamı kalmaz.
Evet, yeni aşklar, yeni işler diye bir şarkı var ya, o da tam buraya uydu.
Çeşit çeşit aşk var.
Yeni mutluluklar
Aynı kişiye de aşık olabilirsin.
Evet.
bekliyoruz.
Yani.
Değil mi? Aynı kişiye de aşık olabiliriz.
Tabii çeşit çeşit aşk var.
Aynı kişiye de aşık olabilirsin. Hoca hanımı önce eşine daha fazla aşık olması ve nice nice mutlu yıllar
Aşkların devamı.
Amin. Hep beraber inşallah.
dileğiyle. Dershanemizde de her zaman böyle güzel işbirliği içinde, el birliği içinde çalışalım. Bu mutlulukla çalışmalarımız devam etsin.
İnşallah. Sağlıkla.
Dershane olarak da neydi?
Düşler atölyesi.
Düşler Atölyesi olarak da yeni başarılara imzalar atalım. Çok güzel sergiler açalım.
İnşallah.
Umuduyla hepinizi öpüyorum.
Teşekkür ederim. Artık güzel bir dileğini söylemek isteyen var mı? Bizimle bir güzelliğini, bir mutluluğunu paylaşmak isteyen arkadaşımız var mı?
Dileklerimize bol para çıksın.
Dostumuz. Yani
Ben önce sağlık istiyorum.
Evet.
Sonra bütün dünya için barış istiyorum.
Evet.
dünya güzel.
Bütün dünya için ve insanların para hırsının yok olmasını istiyorum.
Amin. En güzeli o.
Başka bir şey istemiyorum yeni yılda.
İnşallah. Her şeyin önüne geçiyor çocuklar.
Bu kadar.